Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, Selçuk Şahingöz ben Vatan Yolu'ndan. Ee, Milano yakınlarındayız şu anda. Yani Milano'da diyebiliriz kendimiz. E, şu anda Milano'nun merkezine yaklaşık bir e, on beş kilometre bir mesafedeyiz. Otoban, otobanda benzin istasyonunda durdum ve e, şöyle bir hatırlatma yapalım dedik. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz tabelada self yazıyor. Yani burada e, akaryakıt, akaryakıtınızı kendiniz dolduruyorsunuz bu peronda. Kendiniz doldurursanız mazotun litresi bir nokta yedi yüz seksen dokuz e, sent, e, benzinin ise bir nokta sekiz yüz elli dokuz, süper dizelin ise bir nokta dokuz yüz seksen dokuz. Hemen yan tarafa geçtiğimiz zaman burada kendiniz dolduramıyorsunuz. Burada benzin istasyonunun kendi pompacıları var ve pompacılar dolduruyor ve benzin istasyonu pompacıları doldurduğu için burada mazot hemen yan tarafında iki nokta yüz otuz dokuz kuruş, benzin ise iki nokta iki yüz dokuz kuruş ve süper dizel ise iki nokta üç yüz otuz dokuz kuruş. Yani e, buna dikkat edelim arkadaşlar. Eğer buraya girerseniz mazot tabii ki daha pahalı. Hemen yan tarafa geçerseniz kendiniz dolduruyorsunuz ve ödemeyi içeride kendiniz yapıyorsunuz ve daha uyguna geliyor. Tekrar ileride görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.